Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu sözcükte anlam. Sözcükte anlam konusu önemli bir konu. Bütün sınavlarda, yani üniversite sınavında, AYT, TYT'lerde, daha sonra KPSS sınavlarında, ortaokul öğrencileri için liseye geçiş sınavlarında, yani ÖSYM'nin hazırladığı bütün sınavlarda karşınıza çıkacak bir konu. Uzun bir konu, o sebeple iki video halinde planladım. Videomuzun ilk bölümünde sözcüklerin kullanımı ile ilgili doğan anlamlarına bakacağız ki gerçek anlam, <clears throat> yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam var burada. Arkasından diğer bir başlığımız olan sözcükler arası anlam ilişkilerinden doğan durumlara bakacağız. Eş sesli, eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı, genel ve özel anlamlı, somut ve soyut anlamlı, nitel, nicel anlamlı kelimelere bakacağız. Ad aktarması ve deyim aktarmalarını göreceğiz. Birinci videoda bu kısımları göreceğiz. İkinci videomuzda ise söz öbekleri var. İşte yansımalardır, ikilemelerdir, deyimler, atasözleri, dolaylama ve güzel adlandırmayı göreceğiz. Ve anlam değişmelerini, yani anlam genişlemesi, anlam daralması, anlam iyileşmesi, anlam kötüleşmesini görerek sözcükte anlam konusunu tamamlamış olacağız. Gelin tahtada yazanlarla başlayalım. Şimdi sevgili gençler, tahtada görüyorsunuz kelimede anlamı dört ana başlığa ayırdık. Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlamı olmak üzere. Bunların tanımlarını yapalım. Arkasından örnekler vererek nasıl fark edeceğimize bakalım. Aslında kelimede anlam konusundaki en önemli şey belki de sevgili gençler bağlam. Çünkü kelimelerin bu yan anlam kazanması, mecaz anlam kazanması ya da gerçek anlamda kullanılıp kullanılmadığı tamamıyla cümledeki bağlama bağlı. Yani cümle içerisinde hangi anlamda kullanıldığına bağlı. Bunları da örneklerle size anlatacağım. Bir kelimenin gerçek anlamı ki buna sevgili gençler temel anlamda deriz. Yani zihnimizde uyanan ilk anlamı. Bir kelime söylendiğinde o dili kullanan herkesin aklına gelen ilk anlama o kelimenin gerçek anlamı, yani temel anlamı deriz. Sözlükteki ilk karşılığıdır. Peki yan anlam nedir? Yan anlam da gerçek anlamla, temel anlamla ilgili olarak kazandığı ikincil anlamlardır. Burada tabii ki biraz önce söylediğim şey devreye giriyor. Cümle içerisinde hangi bağlamda kullanıldığına dikkat edeceğiz. Çünkü yan anlam kazanması bir kelimenin cümle içerisinde gerçekleşir. Örneklerle birazdan anlatacağım.
Mecaz anlama gelirsek, mecaz anlam kelimenin gerçek anlamından artık çok uzaklaşmış ve bambaşka bir anlam ifade eder hale gelmiş şeklidir sevgili gençler. Terim anlamsa bir bilim, bir sanat, bir spor dalı ile ilgili ya da bir meslek dalı ile ilgili sadece o alanı ilgilendiren kelimelere verilen isimdir. Gene burada da tabii ki cümle içerisindeki kullanımı önemli. Örneklerle göreceğiz. Gelin örneklerimize geçelim. Şimdi şu şekilde örneklendirmeyi düşünüyorum sevgili gençler. Bazı cümleler yazacağım. Aynı kelimelerin cümle içerisindeki kullanımına göre nasıl yan anlam ya da mecaz anlam, gerçek anlamı olduğunu göreceğiz. Şimdi diyorum ki aldığım yeni ayakkabı ayağımı acıttı. Bir başka cümlede de diyorum ki bacağımı masanın ayağına çarptım. Bakın aynı kelimeyi kullanıyorum. Bir cümle daha kuruyorum ve diyorum ki bırak bu ayakları. Şimdi sevgili gençler bakın şöyle kırmızı kalemle göstereyim. Sizlerin de fark ettiği üzere ayak kelimesini 3 ayrı cümlede kullandık. Şimdi 3 ayrı cümlenin bağlamına baktığımız zaman aynı kelimenin nasıl farklı anlamlar kazandığını daha doğrusu göreceğiz. Birinci cümleye baktığımda aldığım yeni ayakkabı ayağımı acıttı derken hepimizin aklına ilk gelen ayak kelimesinin anlamı nedir? Gerçek anlamdır değil mi sevgili gençler? Ama ikinci cümleye baktığımda bacağımı masanın ayağına çarptım. Bu artık benzetme yoluyla kazandığı başka bir anlamdır ama mecaz anlam da değildir. Yani çok uzaklaşmamıştır aslında ayak kelimesinin gerçek anlamından. Buna da ne diyeceğim? Yan anlam diyeceğim. Üçüncü cümleye baktığımda ise bırak bu ayakları dediğimde artık tamamen ayak kelimesinden uzaklaşmış, bambaşka bir anlam kazanmış. Hani bu numaraları bırak anlamında kullanıyor. Dolayısıyla da buna ne diyeceğim sevgili gençler? Mecaz anlam kazanmıştır diyeceğim. Benzer bir örnek daha yazayım. Ne kadar örnek o kadar iyi. Ne diyelim? Daha kısa cümleler yazacağım videonun zamanından çalmamak için. Örneğin dişim ağrıyor dedim. Tarağın dişleri kırılmış diye bir cümle kurdum. Bir de ne diyelim?
Şöyle diyelim. Rakip dişli çıktı. Şimdi bakın aynı yukarıdaki kullanıma benzer bir kullanım karşımıza çıktı. Sevgili gençler, dişim ağrıyor cümlesindeki yani birinci cümledeki diş kelimesi gerçek anlamdır, değil mi? Ama tarağın dişleri dediğimde burada artık tarağın dişleri benzerlik yoluyla başka bir anlam kazanmış. İşte buna ne diyeceğim? Şuraya yazayım. Yan anlam diyeceğim. Ama rakip dişli çıktı derken artık burada diş anlamından tamamen uzaklaşmış, zorlu, güçlü, kuvvetli çıktı anlamında kullanıldığı için buna da ne diyeceğim sevgili gençler? Şuraya şöyle yapayım. Mecaz anlam diyeceğim. Sanırım örnekler yeterli oldu. Geçelim terim anlama. Şimdi terim anlam için dedik ki bir bilim, bir sanat, işte bir spor dalı ya da bir meslek dalı ile ilgili o alanı ilgilendiren kelimeler. Ama gene şunu unutmayacağız sevgili gençler, bağlam çok önemli. Ne demek istiyorum? Şuraya mesela şöyle çizeyim. İki cümle yazayım size. Üçgenin iç açıları toplamı ne kadardır? 180 derecedir, değil mi? Böyle bir cümle kurdum. Bir de bu cümleyi, bu kelimeyi şöyle bir cümlede kullandığımı düşünelim. Hayata bakış açım değişti. Bakın bağlamın, yani cümledeki kullanımın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Birinci cümlede üçgenin iç açıları toplamı derken açı burada tamamen matematik bilimiyle ilgili kullanıldığı için nedir sevgili gençler? Terim anlamlıdır. Ama hayata bakış açım dediğimde artık matematikle bir ilgisi yok ve bu cümleyi duyduğumuzda da pek matematik aklımıza gelmez. Elbette ki benzerlik yoluyla kazanmıştır bu anlamını. Yani bakış açımız derken genişletmek anlamında kullanmıştır ama matematiksel terim değildir. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Birinci cümlede terim anlamlı kullanılmıştır. İkinci cümlede ise mecaz anlamlı kullanılmıştır. Evet sevgili gençler, tahtamız doldu. Ben şimdi tahtayı temizleyip ikinci bölümle devam ediyorum. Evet sevgili gençler, tahtayı temizledim. İkinci bölümle karşınızdayım. Şimdi tahtada da görüyorsunuz ne var bu bölümümüzde. Aslında ilkokuldan beri Türkçe derslerinde, ortaokulda, lisede gördüğünüz konular bir hatırlayacağız eğer unuttuysak. Şimdi sevgili gençler altlarını çizdim. Eş sesli, eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlıyla başlıyorum. Eş sesli sözcük şu tanımı biliyorsunuz diye biraz önce söylediğim gibi, yani aslında bu konuların hiçbirisi sizin için yeni konular değil ama öğrenme tekrarla gerçekleşir sevgili gençler. Sakın şöyle düşünmeyin, hani ya çok basit biz bunları biliyoruz. Evet basit, bildiğinizi de biliyorum ama yine de Dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videonun başında da söylemiştim. Bu konu bütün sınavlarda karşınıza çıkacak bir konu. Nedir eş sesli? Yazılışları aynı ancak anlamları farklı olan kelimelerin oluşturduğu anlam ilişkisidir. Tahtaya iki örnek yazdım. Türkçe'de çok fazla vardır. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Hatta Türkçe'de kelimelerin birden çok anlamı vardır. Örneğin gül kelimesi ilk başta aklımıza bir çiçek gelir değil mi çağrışım olarak? Ama mesela gülmek fiilinde de gül kullanırım. İşte bu eş sesliliktir. Yüz kelimesine geldiğimde ise bir sürü anlamı var. Yani rakam olan yüz var, yüzümüz olan yüz var. Yan anlam kazanarak, mecaz anlam kazanarak kazandığı anlamlar var. Örneğin bir hayvanın derisini yüzmek gibi, örneğin denizde yüzmek gibi. Her birine neye dikkat edeceksiniz sevgili gençler? Bağlama dikkat edeceksiniz. Yani cümledeki kullanımından doğan anlama dikkat edeceksiniz sevgili gençler. Eş anlamlı ne? Eş anlamlı da bunun tam tersi. Yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelime. Bu da Türkçe'de bol miktarda bulunur. Tahtaya birkaç örnek yazdım. Örneğin kırmızı, al aynı anlamlıdır. Okul, mektep aynı anlamlıdır. Örnekleri çoğaltabilirsiniz. İşte iskemle, sandalye gibi. Öğrenci, neydi öğrencinin eş anlamlısı? <laughs> Talebe gibi. Evet, bir anda aklıma gelmedi. Bu arada kameranın arkasında kızım var. Sağ olsun o bana destek çıkıyor. Gelelim zıt anlamlıya sevgili gençler. Zıt anlamlı da söylemek istediğim nokta şu. Zıt anlamı olumsuzuyla karıştırmamalısınız. Bir kelimenin olumsuzu farklı bir şeydir, zıt anlamlısı farklı bir şeydir. Türkçe'de olumsuzluk ekimiz MMA'dır. Yani ne diyoruz? Gelin olumsuzu gelme değildir. Pardon, özür diliyorum. Gelin zıttı gelme değildir. Gelme gelin olumsuzudur. Gel kelimesinin zıt anlamlısı gittir. Tamam. O yüzden olumsuzlukla zıtlığı birbirine karıştırmayacağız. İşte gel, git, iyi, kötü, güzel, çirkin, uzun, kısa gibi birbirinin karşıtı olan kelimelere de zıt anlamlı kelime diyoruz. Yakın anlamlı kelime ne? Yakın anlamlı kelimeler sevgili gençler eş anlamlılarla karıştırılabiliyor. Buna dikkat edin. Eş anlamlı da birebir aynı anlamdadır. Yani kelimeyi diğerinin yerine kullanabilirsin. Herhangi bir anlam kargaşasına yol açmaz. Halbuki yakın anlamlılarda kelimeleri birbirinin yerine kullanamazsınız. Anlam olarak birbirine benzer, yakındır ama aslında o aradaki küçük fark kelimenin de anlamını ortaya koyar. İstemek, dilemek gibi. Değil mi? Yakın anlamlı. Eğlenmek, neşelenmek gibi. Şimdi gelelim genel anlam, özel anlam ne, somut anlam, soyut anlam ne? Aslında başlıklardan da ne olduğunu çıkarabilirsiniz sevgili gençler. Genel, özel, özel dediğimiz bir varlığı, genel dediğimizde o türü karşılayacak. Buraya iki örnek yazdım bakın. Avukat olabilmek için hukuk okumalısın. Şimdi buradaki avukat Bütün avukatları değil mi? Yani avukatlık mesleğiyle ilgili bir cümle olduğu için avukat kelimesi burada genel bir kullanımda. Ama kendime avukat tuttum dediğimde bir avukattan bahsediyorum. Öyleyse burada nasıl bir kullanımı var? Özel anlamda kullanımı karşımıza çıkıyor. Cümledeki kullanımına dikkat edeceğiz. Bu genel özel şu şekilde de sınavlarda karşınıza çıkabiliyor. Bazen sıralama şeklinde. Örneğin diyelim ki işte dünya genel bir anlamdır. Özele doğru gittiğimiz zaman işte dünya, Türkiye, İzmir, Bornova dediğim zaman ne yapmış oldum? Genelden özele doğru sıralamış oldum sevgili gençler. Peki somut soyut anlam ne? Şimdi somut soyut anlam aslında çok kolay. O yüzden ben hemen onu verip somutlaştırma ve soyutlaştırmayı da bu başlık altında anlatacağım size. 5 duyu organımla algılayabiliyorsam somuttur. 5 duyu organımla algılayamıyorum ama varlığını aklımla biliyorsam da soyuttur. Örneğin iyi, kötü, sevgi, aşk, acımak gibi kelimeler soyuttur. Ama işte masa, tahta, kanepe, kalem gibi görebildiğim, dokunabildiğim, duyabildiğim kelimelerse somut anlamlı kelimedir. Ancak bazen Türkçe'de somut anlamlı bir kelime soyut anlam kazanabilir, soyut anlamlı bir kelime de somut anlam kazanabilir. Testlerde bu şekilde karşınıza çıkabiliyor sevgili gençler. Buna da ne diyoruz? Somutlaştırma ve soyutlaştırma diyorum. Bakın iki örnek yazdım. Örnekleri gördüğümüzde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Dedem çok iyi bir insandır. İyi kelimesi burada nasıl kullanılmış? Soyut değil mi? İyilik soyut bir anlam. Ancak iyiler çok yaşamaz dediği an artık soyut anlamlı bir kelimeyi ne yapmış oldu sevgili gençler? Somutlaştırmış oldu. Alttaysa tam tersi var. Bakın arabadan inerken kafasını çarptı. Kafa burada somut değil mi? İlk kullanımında somut anlamlı. Ancak bu kafayla işin zor dediğimde işte burada ne oldu? Kafa kelimesi artık soyut anlam kazandı. Öyleyse ne diyeceğiz? Soyut anlamlı bir kelime somut anlamda kullanılmışsa buna somutlaştırma, somut anlamlı bir kelime soyut anlamda kullanılmışsa da buna soyutlaştırma deniliyor sevgili arkadaşlar. Gelelim nitel, nicel. Nitel nedir, nicel nedir? Nicelik ölçülebilir, sayılabilir kelimelerdir. Nitelik ise özelliğidir. Bahsettiği bir kişi ise o kişinin özelliği, bahsettiği bir mekansa o mekanın özelliğini veren kelimelerdir. Gelin örneklerimize bakalım. O büyük bir insan derken buradaki büyüklük boyu posu anlamında değil, vizyonu anlamında kullanıldığı için Nitel anlamlı bir kelimedir. Ama büyük bir ev aldım dersem işte burada nicelik devreye giriyor. Yani evin büyüklüğünden bahsettiği için, ölçülebilir bir şeyden bahsettiği için sevgili gençler burada da nicel anlam devreye giriyor. Evet sevgili gençler, geldik ad aktarmasına. Bir diğer ismi de mecaz-ı mürsel. Aynı zamanda da bir söz sanatıdır. Edebiyatta da karşınıza çıkıyor. Nedir ad aktarması? Benzetme amacı gütmeden bir sözün başka bir söz yerine kullanılmasına ad aktarması ya da mecaz-ı mürsel diyoruz sevgili gençler. Bir takım yollarla oluyor. Gelin görelim nasıl oluyormuş. Şimdi iç dış ilişkisi, parça bütün ilgisi, neden sonuç ilgisi, yazar yapıt ilgisi, yer yön bölge ilgisiyle yapılan mecaz-ı mürseller var. Örnekler üzerinde görelim. İç dış ilgisiyle yapılıyorsa aslında içindekini kastedip dışındakini söylüyor. Tanımı hatırlayalım. Burada benzetme amacı yok. Yani bir sanat yapma, hani söz sanatı yapayım, şurada bir benzetme yapayım, patlatayım sanatı falan gibi bir kaygıyla yapılmıyor. Dilin bir özelliği. Bu Türkçe'de çok da yaygındır ad aktarmaları. Bakın hemen göreceksiniz. Şimdi sobayı yaktım derken sobayı yakmıyor değil mi? Nesne olan sobayı yakmıyor. Aslında burada yakmaktan kastettiği nedir? Sobanın içindeki odundur, kömürdür. Bakın iç dış ilgisi. Aslında içindekini kastediyor ama dışını söylüyor. İşte tencerenin kaynamasında da aynı şey vardır. Bak bakalım tencere kaynamış mı? Değil mi? Aslında orada kastedilen tencerenin içindeki yemektir ama işte tencere kaynamış mı diye söyleriz aynı şekilde. Ya da bakın ne diyor? Şişeyi bir dikişte bitirdi. Burada bitirdiği tabii ki şişe değil, nedir? Şişenin içindeki sıvıdır sevgili gençler. İşte bu iç dış ilişkisiyle oluşmuş bir ad aktarmasıdır. Peki parça bütün ilgisi nasıl? Bütünü söyleyerek parçayı ya da parçayı söyleyerek bütünü kastedebilir. Bakın örneklerde görüyorsunuz. Uçak İstanbul'a indi. Tabii ki uçak gidip koskoca İstanbul şehrinin üzerine inmedi. Nereye indi uçak? İstanbul'daki bir havaalanına indi. Yani bütünü söylüyor ama aslında kastettiği nedir? Parçadır. İzmir fuara büyük ilgi gösterdi. Burada da kastettiği İzmir halkı, yani İzmir'de yaşayan insanların bir bölümünden bahsediyor ama İzmir diyerek parça bütün ilgisiyle bir ad aktarması mecaz-ı mürsel yapıyor. Neden sonuç ilgisiyle olabilir? Bakın bereket yağıyor. Nedir burada yağan bereket? Aslında yağmurdur. Yağmur yağar, yağmurun yağması toprağa iyi gelir. İşte toprak verimli olur ve o sene bereketli olur. Neden? Sonuç ilgisi kurarak yağan yağmura ne diyoruz? Bereket diyoruz. Yazar yapıt ilgisi, bu da çok karşımıza çıkar, çok kullanılır günlük dilde. İşte Sait Faik okumayı severim diyor. Burada kastettiği nedir? Tabii ki Sait Faik'in eserleridir. Ya da işte bugün Mozart dinledim derken gene Mozart'ın müziğinden, Mozart'ın eserlerinden bahsediyor. Yazar yapıt ilgisiyle yapılmış bir ad aktarmasıdır. Yer yön bölge ilgisiyle de ad aktarmaları yapılabiliyor. Bakın örneklere. Batı ve Doğu felsefesi farklıdır. Doğu Batı aslında yön ismidir değil mi? Ama burada kastettiği Batı uygarlığı yani batılı ülkeler ve Doğu uygarlığı yani doğulu ülkelerden bahsediyor ad aktarması yoluyla. Ankara bu notaya cevap verdi. Şimdi burada da anlıyoruz ki kastettiği tabii ki Ankara şehri değil, Ankara'daki yönetim, Ankara Türkiye'nin başkenti. Başkenti kastederek oradaki bürokrasiyi, oradaki yönetimi kastediyor sevgili gençler. Ad aktarması bu kadar. Deyim aktarmasına geçiyoruz ve videomuzu sonlandıracağız. Evet sevgili gençler, geldik deyim aktarmasına. Deyim aktarmasıyla ad aktarması aslında birbirine çok benzer. Aralarındaki tek fark şu. Deyim aktarması sevgili gençler, bir varlığın benzerlik ilgisi yönünden, benzerlik ilişkisinden ötürü başka bir kavramı ya da varlığı karşılar hale gelmesidir. Yani deyim aktarmasında benzerlik ilgisi var. Ama ad aktarmasında asıl anlatılmak istenenle onun yerine kullanılan kelime arasında bir benzerlik ilgisi yok, anlam ilgisi var. Deyim aktarması ile ad aktarmasının temel farkı da bu. Gelin bakalım deyim aktarmaları kaç şekilde oluyormuş. İnsandan doğaya aktarma, doğadan insana aktarma, duyular arası aktarma ve doğadan doğaya aktarma şeklinde karşımıza çıkıyor. Örnekler yazdım. Örnekler üzerinden anlayacaksınız konuyu. İnsana özgü bir özelliğin doğaya aktarılmasıyla. Ağaçlar baharın gelişini kutluyor. Bakın altını çizdim. Ağaç doğadaki bir özellik ama kutlama yapmak insana özgü bir özellik. Aynı zamanda kişileştirme de yapılıyor tabii ki burada. Rüzgara eşlik ediyordu neşeli otlar. Otlar doğadaki bir varlık ancak neşeli olmak insana özgü bir özellik. İnsandan doğaya aktarma şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunun tersi de var. Yani doğadaki özelliğin insanlara aktarılması da var. Son derece sığ bir insandı derken sığlık doğadaki bir özellik ama insana aktarılmış. Her çocuk bir fidandır derken de fidanın işte küçükken dikilip büyümesi, dallanıp budaklanması doğadan insana aktarılıyor. Duyular arası aktarma şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bakın içeride keskin bir koku vardı. Keskinlik dokunma duyumla hissedebileceğim bir şeyken neye aktarılmış? Kokuya aktarılmış. Duyular arası bir aktarma yapılmış. O çok sıcak bir insan derken de gene sıcaklık insana aktarılarak duyular arasında bir aktarma yapılmış. Doğadan doğaya aktarma şeklinde de karşımıza çıkıyor. Yani doğanın bir alanındaki benzerlik ilgisiyle bir alandaki durumun başka bir alana kullanılması. Büyük ayı bildiğiniz üzere bir takım yıldızıdır. Ona aktarıyor ve doğadaki bir ayı hayvanının özelliğini neye aktarıyor? Gökyüzüne aktarıyor. Doğadan doğaya. Karga burnu Bir alet ismidir bildiğiniz üzere. İşte bir bülbül yuvası bir tatlı ismidir gibi. Yani doğadan bir özelliğin doğadaki başka bir şeye aktarılması şeklinde deyim aktarmaları da karşımıza çıkıyor sevgili gençler. Sözcükte anlam konusunun ilk videosunu burada sonlandıracağız. İkinci video gelecek söylediğim gibi. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ve aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.